Hanımlar, beyler, Kanada'nın Türkçe yayın yapan tek radyosu Radyo Perfect'te programın bu bölümünde Kanada'da pek de duymaya alışkan olmadığımız bir haberi sizlerle paylaşmak istiyoruz sevgili dostlarım. Geçtiğimiz günlerde Waterloo'da eski kocası tarafından tacize uğrayan bir hanımefendi eski kocası tarafından yine mahkemeye verilmek suretiyle sevgili dostlarım cezalandırıldı. Nasıl mı? Onu da görüntüsü olmayan ama sesi hep bizimle olan Ayşegül Kalkan söylesin.
Ah ah işte Ersoy, kadının sesi var ama görüntüsü yok.
Doğru söyledim be Ayşegül.
Vallahi billahi burada kadının, hatta neyse adı yok diyeceğim de adım var ya çok şükür en azından.
Kadının adı yok. Duygu Esena, Asena.
Esene.
<laughs> Asena. Değil mi? Duygu Asena.
Evet, rahmetli.
Doğru. Rahmetli. İlk okuduğum kitaplardan biridir.
Sen kitap okumaya kaç yaşında başladın Ersoy?
10 yaşında falan.
<laughs> 10 yaşında bayağı da ağır bir kitapla başlamışsın yani.
<laughs> Yok, 10 yaşı abarttım tabii biraz. O kadar değil de. Yani şimdi ilk yıllardı işte, ne bileyim.
Okusan anlardın ama, değil mi?
Okudum ve çok beğendiğim bir kitap olmuş dedim.
Yo yo, hani o yaşlarda böyle kitaplar okuyup o yaşlarda anlamak herhalde hayata farklı bir bakış açısı getirirdi diye düşünüyorum.
Kim bilir? Belki de okumayan varsa da okumalarını tavsiye edelim ve devam edelim.
Evet, sevgili Radyo Perfect dinleyenleri ve haliyle Instagram, YouTube takipçilerimiz, canlarımız, ciğerlerimiz, umarım keyfiniz yerindedir.
Çok güzel söyledin. Bu bölümü radyoda olduğu gibi YouTube'da ve Instagram'da da yayınlayalım. Sevgili dostlarım, Ersoy Kalkan YouTube kanalı üzerinden bizi takip edebilirsiniz. Bu anonsumu radyodaki dinleyicimiz için yaptım. Sevgili YouTube izleyicileri.
Evet, bak şimdi Ersoy'cum, tamamen kadınlarla ilgili, daha doğrusu kadına tacizle ilgili bir haber paylaşacağım.
Buyurun.
Sakın sözümü kesme.
Tamam.
Bir kadın olarak var ya buradan, bilmiyorum ne yaparım artık seni.
Ya, kadınlara çok saygı duyuyoruz ya.
Kadın demeyeceksin orada, bayan diyeceksin.
He. Bayan deyince akan sular duruyor, biliyor musun?
He, bayanlar çiçektir
Bayanlar çiçektir, böcektir, ondan sonra yani her şeyimiz onlar, bizim her şeyimiz ya.
deyip şuradan odunu versene muhabbetine girmiyoruz tabii ki. Neyse efendim. Ersoy, bu hafta gerçekten kadınlarla ilgili, yani kafamı nereye çevirsem bu hafta kadınlarla ilgili haberler hep karşıma çıktı. Bunlardan çok ilginç olan bir tanesini hem seninle hem takipçilerimizle paylaşmak istedim. Haber şöyle. Waterloo, Kitchener-Waterloo bölgesinde yaşayan bir kadın cinsel taciz mağduru eski kocası tarafından taciz ediliyor. Kadın kocasını mahkemeye veriyor ve mahkeme evet diyor, haklısınız hanımefendi, eski eşiniz sizi taciz etti, onu cezalandıracağız.
Burada bir virgül koyalım.
Koyalım.
En azından bu konuda mahkeme doğru bir karar almış. Hakkını vermiş. Yani cezalandırmış erkeği, değil mi? Doğru anlıyorum.
Evet, buraya kadarı normal, burada bir sıkıntı yok.
Evet.
Hatta buraya kadarı dünyada kadının nefes aldığı her yerde olması gereken, uygulanması gereken, hiç vakit kaybedilmeden uygulanması gereken bir kanun.
Peki.
Uygulanmış. Sonrasında bu kadıncağız mahkeme kayıtlarını almak istiyorum demiş. İyi tamam vermişler. Sonra o mahkeme kayıtlarını ailesiyle ve sevdiği dostlarıyla paylaşmış. Demiş ki bak mahkeme böyle böyle karar verdi. İşte hakkımı savundu. Ben de yalnız değilim. Avukatım da demiş sağ olsun hani gerçekten bana çok destek oldu.
Hı hı.
Bu da normal değil mi? Yani insan dertleşir.
Yani haliyle özellikle böyle önemli bir sıkıntı yaşayan bir kimsenin paylaşması gayet normal.
Evet. Evet. Ve nasıl olduysa bilemiyoruz. Belki bir dedikoducu arkadaş, belki ah sana demek isteyen bir akraba bir şekilde bu kaydı alıyor eski kocaya Facebook Messenger üzerinden iletiyor.
Aa, onun da mı çevresinde dedikoducu insanlar varmış? Allah Allah ya.
Olmazsa olmaz.
Yani dedikoducu insanlar halen var bu devirde ha.
Belki de kadının annesiydi.
Vay ya.
Bak kızımı senelerce üzdün. Seni alçak eski damat gibi.
Pis dedikoducular. Hı.
Neyse eski koca hemen alıyor bu şeyi, mesajı koştura koştura polise gidiyor. Oradan mahkemeye gidiyor. Ve şöyle diyor. Bak diyor işte eski eşim diyor tamam kardeşim ben onu taciz ettim ama eski eşim sağda solda mahkemeyi kazandım diye hava atıyormuş diyor. Ve bunun üzerine mahkeme kadına $2000 para cezası veriyor.
Ne yapıyor, ne yapıyor?
Yani davayı kazandığı için ve davayı kazandığını da eşiyle dostuyla paylaştığı için mahkeme $2000 para cezası veriyor. Üstüne $600 da mahkeme masraflarını ödeme cezası veriyor. Kısacası mağdur, mağduriyeti ispatlanmış mağdur $2600 para cezasına çarptırılıyor. Niçin dersen para cezasının altında yatan sebep konuyla ilgili Asliye Mahkemesi de bir açıklama yapmış. Diyor ki basın yasağı var bu haber üstünde. Yani daha doğrusu haber üstünde değil de bu dava üstünde basın yasağı var. Her şeyin kurallara, protokole uygun yapılması gerekiyor. Bu hanım diyor basın yasağını deldiği için ceza kanununu çiğnemiş oldu. Ona verdiğimiz ceza $2000 para cezası ceza kanununu çiğnemenin cezasıdır. Yapılması gereken şey şuymuş. İlk önce hanım mahkemeye gidecekmiş. Diyecekmiş ki bak ben bunu paylaşmak istiyorum eşimle dostumla.
Yok ya pışık.
Siz bunun üstündeki basın yasağını kaldırın.
Hı. E?
Ondan sonra ben özgürce paylaşayım. Yani dertleşmek bile artık hakim kararıyla.
Vallahi hiç kusura bakmasınlar. Ben yani böyle bir durumda bu cezayı bilsem bile, böyle bir şeyin başıma geleceğini bilsem bile yani basarım parayı, atarım havama.
Ki kaldı ki bunun havayla da bir ilgisi yok. Yani böyle bir şeyi paylaşırsın. O güne kadar dostlarına paylaştığın bir şeyi sonucunu da söylersin. Taciz ederken bir sorun yok, söylerken problem. Yok ya, 3 kuruşa 5 köfte yok arkadaş. Taciz etmeyeceksin. Çakallık yapmayacaksın. Puşluk etmeyeceksin. Ettin mi?
Bip diyelim o kısma.
Etmiyorum ya. Etmeyeceksin. Yapıyorsan da bilinecek ya. Kusura bakmayın. Yok onu bilmesinler, yok bunu bilmesinler, yok şunu bilmesinler, onu bilmesinler, bunu bilmesinler, şunu bilmesinler.
İşte yapacaksın ama bilinmeyecek.
Aman o hak, aman bu hak. Olmaz arkadaş. Olmaz. Böyle meselelerde bileceksin, bildireceksin.
Evet ve Kanada Adalet Bakanlığı'nın kendi sitesinde paylaştığı bir takım istatistikler var. Onları da çok kısaca paylaşmak istiyorum. Cinsel taciz vakalarının birçoğu rapor edilmiyor mağdurlar tarafından ve vakaların yaklaşık %90'ı kadınların tanıdığı kişiler tarafından oluşuyor, ortaya çıkıyor. %78'i rapor edilmiyor ve kadınlar düşünüyorlarmış ki rapor etsek ne olacak, sonuç ne değişecek? Ve bu vakaların %47'si,
Ki bir araya gireyim yine ve düşünün ki sevgili izleyici ve dinleyici, bu dünyanın koşulları en iyi olarak iddia edilen ülkesi Kanada'da yaşanılıyor.
evet, Birinci Dünya ülkesi Kanada'da yaşanıyor.
Düşünülüyor. Hı hı.
%61'i vakaların, mağdurların %61'i mağduriyetlerinin yeterince ciddi olmadığına inandıkları için rapor etmiyorlarmış.
Hı hı.
Bu çok ciddi bir problem aslında. Ve neredeyse 3'te 1'i de polis nasıl olsa bir şey yapmaz deyip.
Diyorum. Evet.
Yani ne diyelim Ersoy? Şöyle diyebiliriz. Aristo'dan beri, Antik Yunan'dan beri, hani Aristo demiş ya kadınlar doğaları gereği eksik varlıklardır diye. Fazla da değişen bir şey olmamış. En azından kanunlar çerçevesinde diyelim. Ama sorarsak kadın haklarına her şekilde değer verilen bir ülkede yaşıyoruz.
Evet, en azından istatistik olarak bakarsak ya da bildiğimiz kadarıyla diyelim, diğer ülkelere nazaran daha iyi olmasına karşın burada da maalesef böyle sıkıntılar oluyor.
Evet.
Ve son günlerde hem Kanada hem de dünyanın diğer ülkelerinden maalesef böyle haberleri daha sık okumaya başladık.
Montreal'de mesela yani bütün hafta sonu ardı ardına planlanan Cuma gününden başladı. Protestolar var. Kadın cinayetleri protesto ediliyor. Quebec Kadın Sığınma Evleri Federasyonu başlattı bunu. 8 haftada 8 kadın öldürülmüş. Yani sadece Montreal'de bahsettiğimiz ve Kanada'da her 2 günde bir kadın öldürülüyor.
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Her 2 günde bir kadın öldürülüyor. Her 2 günde bir kadın yaşamını yitiriyor ve genellikle bu kadınların tanıdığı kişiler tarafından işlenen şiddet suçlarının sonucu olarak ortaya çıkıyor.
Evet, umarım şiddetin olmadığı, kadını, erkeği, hayvanı ya da en basit tanımıyla söyleyeyim, herhangi bir canlının şiddet görmeyeceği bir dünya temennisi sunarak huzurlarınızdan ayrılıyoruz sevgili arkadaşlar. Gelecek hafta aynı gün ve aynı saatte tekrar buluşalım. Olur mu?